Başkaları bir yere gitti, başkaları bir şeyler istedi ya da onların elinde şu telefon var, aa üstüne şöyle bir şey almış, ben de bunu yapmalıyım isteği ve içgüdüsüyle olduğumuz sürece aslında sürdürülemez bir yaşam içinde oluyoruz bana göre. Her şeyi dille anlatamıyorsun. Anlatsan bile aynı dilden konuşmuyoruz aslında biz ne olursa olsun. Ben sana yeşil dediğim zaman da sen aynı yeşil anlamıyorsun büyük ihtimalle yani.
O zaman biz iletişim de kuramıyoruz işte. O kelimelerin sadece geçtiği haliyle kullanmaya çalıştığımızda.
İnsan aslında her türlü kendini gerçekleştiriyor bir şekilde. Ama orada nasıl sorusu önemli. Bir yazılımımız var sonuç olarak ve bunun dışında hareket ettiğin sürece, yani akıntıya karşı kürek çektiğin sürece her şey çok daha zor.
Merhaba Ahmet, hoş geldin.
Merhaba Mehtap, sağ ol, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Harika. Sen nasılsın?
Ne güzel.
Evet.
<laughs> Seni böyle çok iyiyim diye görmek çok güzel.
Vallahi genelde iyiyim ya bu aralar.
Bunca, değil mi? <laughs> Durumun, olayın içinde iyiyim demek.
Evet, yani gerçekten önemli. İyiyim derken hani her zaman mutluyum demek de değil tabii yani.
Tabii.
Sonuçta işte iyiyiz yani. Halimden memnunum.
Seni senden dinleyebilir miyiz?
Olur, anlatayım. En çok anlatmayı sevdiğim ama en çok da zorlandığım kısım da burası.
Evet.
Ama her şeyi de özetliyor gibi. Yani şöyle, şimdi ben tabii çok böyle mükemmeliyetçi bir ailede doğdum. Benim çevrem de öyleydi ve çok, yani herkes gibi aslında çok böyle yarış atı gibi biraz bir çocukluk geçirdik, gençlik. Onun içinde kendisini hep arayan biriydim zaten aslında. Ama tabii bu okullar, işte önce Galatasaray Lisesi, 8 sene bir yatılılık, böyle evden erken yaşta 11 yaşında kopma. Kopma demeyeyim ama artık misafir pozisyonuna geçme. Ondan sonra işte ODTÜ'ye gittim. ODTÜ İnşaat okudum orada. Sonra İngiltere Master vesaire. Yani iyi yerlerde okudum evet. Bir taraftan güzeldi, kültür kattı, işte çok büyük güzel bir çevre kattı vesaire. Bir taraftan da aslında bizi aşırı rasyonellikle de zehirledi tırnak içinde.
Evet.
Yani bizim kültür olarak çünkü aslında tam orta bir yerdeyiz. Yani biraz maneviyat tarafımız var ama biraz Avrupa'nın da tam kıyısındayız falan. İkisinden de beslenmek gerekirken ki benim ailemde çok hani manevi taraf da var. Ama o ilk hayatımın o ilk 25 yıllık döneminde çok fazla rasyonel bir şeyin içinde buldum kendimi. Hani birkaç akrabam, dedem vesaire falan olmasa ben çok çok daha rasyonel belki olabilirdim. O kadar böyle bir dünyanın içinde de her şeyi sorgulayan, her şeye kanıt arayan bir dünyada biraz böyle ve tabii her şeyi kontrol etmeye çalışan bir dünya, kültür içinde kendimi biraz kaybettim açıkçası. O 25 yaşına geldiğimde ben bir dakika ben şimdi ne yapacaktım, ben kimim, ne yapıyorum, niye buradayım falan sorgulamaları ben de yeni yeni başlıyordu. Daha doğrusu yeni yeni cevap bulmaya başladı. Dedim ki ben artık kendi hayatımı yaşamaya başlayacağım o yaştan sonra. Bu aslında bizim için genel herkes için çok acı bir şey. Yani bu eğitim sisteminin bizi buraya getirmesi çok erken yaşlarda aslında kendimizi sorgulamamız gerekirken ve yönümüzü belirlememiz gerekirken Bizi böyle savurması biraz tabii çok kayıp yani bizim için ama geç olsun güç olmasın. Sonuçta bir şekilde ondan sonra ben ne yapıyorum, ne ediyorum derken işte kendimi sürdürülebilirlik içinden geçip sonra buralarda buldum. Yani işte doğayı seviyordum, inşaat mühendisliği. Önce sürdürülebilir binalar, yapılarla başladı kariyerim. İnsanların önce sürdürülebilir olması için kendini bilmesi lazım dedim. Oradan bir kol geldi. Diğer kol işte bu sorgulamalardan gelen bir koldu. Bir üçüncü kolda bundan işte bir 7-8 sene önce üniversitede ders vermeye başladım. Orada bende bir şey açıldı. İnsanlara aktarmayı çok sevdiğimi fark ettim. Bu üçü birleşince artık tamamen böyle eğitim, atölye, konuşma vesaire gibi bir yere evrildi hayatım. Memnunum yani geldiğim yerden şu an.
Bunları aktarıyor olman ve fayda sağlıyor olman, değil mi? İnsan olarak bizi en çok tatmin eden
Evet. Çok tatmin ediyor.
bir duygu. Sürdürülebilirlikten bahsettin. Yani bu sürdürülebilir yaşam, hani rasyonel hayatta sanki sadece orada kalırsan evet sürdürüyorsun ama hep böyle dinlediğimiz hikayelerde bir yerde onun bir kırılım noktası oluyor ve bizim topraklar bu anlamda enerjisel olarak çok, çok yüklü, güçlü.
Evet.
Peki bu sürdürülebilir yaşam bu kadar bu hızlı hayatta mümkün mü?
Açalım. Mümkün. Sürdürülebilir yaşam aslında bizim başkaları bir yere gitti, başkaları bir şeyler istedi ya da onların elinde şu telefon var, aa üstüne şöyle bir şey almış ya da işte şurasına estetik yaptırmış deyip de ben de bunu yapmalıyım isteği ve içgüdüsüyle olduğumuz sürece aslında sürdürülemez bir yaşam içinde oluyoruz bana göre. Yani sürdürülemez yaşam sürekli isteklerimizin peşinde koştuğumuz, kendimizin asla ihtiyacı olmayan yüklerin altında kaldığımız maddi manevi bir yaşam aslında. Ve bu hayat, yani şu anki bu kent yaşamı ve hızlı yaşam bunu çok tetikliyor. Yani birçok kişi ne istediğini ya da gerçekten neye ihtiyacının olduğunu bilmeden sürekli olarak bir koşturma halinde. Mevsiminde yemiyoruz, sadece bir şeyler ucuz diye kıyafet alıyoruz. Hiç bir şekilde etkisine bakmadan maddi ya da manevi bir taraflarımıza belki işte estetikler yaptırıyoruz. Sadece bir şeyleri değiştirmek için belki gibi gibi böyle birçok sebeple aslında kendimizden biraz uzaklaşıyoruz. Yani ve bu hızın içinde kendimizi yakalamamız sadece yavaşlamakla mümkün. Yavaşlamak derken böyle çok yavaş bir yaşam, münzevi bir yaşamdan bahsetmiyorum. Her an aslında bunu yapabiliriz, yakalayabiliriz. Biraz daha Aslında meditatif zihin derler ya hani. O meditatif zihinde kalabiliyor muyuz? Yani şu anda burada olmanın farkındalığını, daha doğrusu mevcudiyeti yakalamakla ilgili bir şey. İşte o nefeste biraz daha belki derinleşmek. Yaptığın herhangi bir şeyi, aksiyonu gün içinde biraz daha bilinç getirmek. Ya ben şunu şu anda bunu yapıyorum ya da bunu neden yapıyorum gibi. Yani otomatik pilottan biraz çıktığımız anda aslında her şeyi daha tadını alarak daha doyumlu bir şekilde yaşayabiliyoruz. İşte o zaman her şey sürdürülebilir oluyor. Çünkü şöyle bir şey var. Ne kadar doyarsam o kadar az istiyorum bir şeyi. Hani mindful eating yapıyoruz ya mesela bazen. İşte gerçekten tadını çıkararak yediğin zaman bakıyorsun ki o seni zaten maddi manevi tatmin ediyor. Artık daha fazla yemek istemiyorsun.
Bir daha istemiyorsun.
Ben mesela sigara içenlere de söylüyorum. Mindful sigara için yani. Hani gerçekten tadını çıkararak iç şöyle böyle içine doğru dürüst şöyle güzel güzel çek.
O zaman bu kadar çok arka arkaya yakmayacaksın belki de.
Evet, orada oluyor yani. Sigarayı böyle tadını çıkar. Eğer günde 20 içiyorsan 10 tane en fazla belki. Ben bunu kesin yani söylüyorum.
Ben bırakırken onu deneyimlemiştim.
Hmm.
Gerçekten böyle son sigarammış meğersem o. Yiyerek içtiğimi ifade ediyordum böyle. O kadar yani bütün bir gün içinde elimde sigarayla dolaştım. Arkasından da onu böyle içtiğimi hala hatırlıyorum, böyle yiyerek içtim diye ifade ediyorum.
Evet.
Sonra bir daha içmedim ama içmeme kararını almıştım yani o niyetini de.
Güzel. Niyet önemli.
Az önce sürdürülemez dediğin kısma biraz daha böyle dikkat çekmek istiyorum. Ben başkalarına özenerek, işte başkalarının yaptığını yaparak, kendim olmayarak hayata devam ettiğim için o zaman sürdüremiyorum onu.
Evet.
O zaman senin bu kendimi nasıl gerçekleştirebilirim <chuckles> atölyesine de gelmek istedim.
Evet.
Çünkü biz kendimizi gerçekleştiremediğimizde başkaları olmaya veya başkalarının olduğu yerden olmaya çalıştığımızda sanki yol gitmiyor gibi geliyor ve hani yolumuz kapandı, akmıyor, ilerleyemiyorum, orada kaldım, hep aynı şeyleri mi yaşayacağım gibi durumlarla karşılaşıyoruz sanki bence.
Evet. Evet. Evet, doğru. Yani kendimi nasıl gerçekleştirebilirim? Şöyle, insan aslında her türlü kendini gerçekleştiriyor bir şekilde. Ama orada nasıl sorusu önemli. Yani çünkü hepimizin işte belli yetenekleri var. Belki daha güçlü, daha zayıf yanları var. Tırnak içinde bunlar tabii. Bir yazılımımız var sonuç olarak ve bunun dışında hareket ettiğin sürece, yani akıntıya karşı kürek çektiğin sürece her şey çok daha zor. Kendini o yüzden bilmek, tanımak çok önemli. Evren aslında bizim hepimizin içine bizim ihtiyacımız olan şeylerin niyet olarak, bizim hocamız derdi, niyet eş zamanlılıktır. Yani dışarıyla içerinin buluşmasıdır. Sen aslında gelecekte olası bütün her şeyleri, hani şimdi kuantum vesaire var ya, bu gelecek geçmiş vesaire.
Evet.
Aslında olacak her şey açık.
Ama senin için en hayırlı olan yol aslında senin için zaten doğan yol oluyor. Ama o doğan şeyi dinleyebiliyor musun gerçekten? Duyabiliyor musun o sesi? İşte o sesi duyabildiğin anda, yani niyetlerini daha netleştirdiğin anda her şey çok daha basit. Basit derken tabii ki bazen zorlanabilirsin, inip çıkabilirsin falan ama en azından yolun yönün belli. Yön belli olmadığı sürece hep bir savrulma ve dağınık bir yaşamdan bahsedebiliriz. Yani hani gideceği limanı bilmeyen hiçbir rüzgardan hayır gelmez ya.
Hı hı.
Gideceğin limanı bilmediğin sürece asla senin için doğru bir yol ya da yön yok. Ama bir yönün varsa en azından bazen savrulursan da hep orayı biliyorsun. Bazen de değişebiliyorsun, değiştirebilirsin. Ama sonuçta bir yön lazım. İnsanın kendini gerçekleştirmesi o yüzden kendisine daha samimi, net gözlerle bakmasından geçiyor. Bunu yaptığımız zaman zaten dışarısı sonuçta dediğimiz şey bizim içimizin yansıması yani ona göre zaten hayat oluşmaya başlıyor.
İçerimizin yansıması.
Kendini gerçekleştirmek o yüzden çok önemli bir şey ve aslında nasılı dediğim gibi daha önemli. Bir şekilde bir hediye aslında hayatta sonuçta. İşte onu nasıl kullanıyorsun? Değerlendirmekle de ilgili bir şey bu. Sonuçta biz hani kendi değerimizi bildiğimiz ölçüde zamanımızı da, hayatımızı da, paraları da ya da bütün kaynakları da değerlendirme şansımız oluyor. Değerimi bilirsem değerlendiririm, değer yaratırım. Yani aslında çok birbirine bağlı kelimeden gittiğim zaman yine onlar açılıyor. O yüzden hani evet bize verilen şeyi, kaynakları doğru, verimli kullanmak önemli.
Senin bir diğer konun da böyle altını çize çize güzel güzel ifade ettiğin ekolojik denge.
Evet.
Yani biz bu ekolojik dengeyi ben sana bir başka bir pencereden de sormak istiyorum. Bizim de bir ekolojimiz var.
Evet.
Yani bu ekolojik denge her iki anlamda da sence ne ifade ediyor?
Vallahi güzel soru. Ben zaten burada o kelimeden çıkıyorum. Eko kelimesinden çıkıyorum hep yola. Çünkü eko kelimesi biliyorsun Grekçe ev demek.
Hı hı.
Peki şimdi bu ev dediğimiz şey önce benim bedenim olarak ev diye anlıyorum. Ondan sonra içinde yaşadığım mekan. Sonra da gezegen dışa doğru baktığımız zaman. İçten dışa katmanlı gidiyor yani. Ekoloji ev bilimi demek zaten aslında. O yüzden benim bütün diğer ekolarla, diğer evlerle olan ilişkimi aslında önce kendimle olan ilişkim belirliyor. Kendi bedenimle doğru ilişkiyi kuruyorsam, kendimi bir daha iyi tanıyor biliyorsam, kendi değerimi de biliyorsam, o zaman zaten dışa doğru da o sevgi ve saygıyla bakıyorum. Yani şöyle bir şey yok mesela. Dışarıya çok çevreci, çok çevreci bir insan ya da insanlara çok iyi davranıyor ama kendisine şey falan ters diye bir şey yok. Yani bunların hepsi birbirine bağlı şeyler. Ya da tam tersi de yok. Hani onlara kötü davranıyorsa kendine iyi değildir. Mesela bazen hani hep biz zarar vermek üzerinden konuşuruz ya, işte başkalarına zarar veriyor musun? O zaman vermiyorsan iyi insansındır. Ama belki kendine veriyorsun zarar.
Evet ve farkında değilsindir bunun.
Şimdi mesela çok sigara içiyorsan hani iyi kötü diye bir şey yok ama sonuçta bu da can. Bu da cansa sen o zaman bir şekilde bir zarardasın yine de. O yüzden Onların hepsine sevgi ve saygıyla, ekoloji öyle bir şey. Yani kaynaklarımız bitiyor, aman gidiyor dünya falan gibi bir bakış da bence yanlış.
Ben de katılmıyorum o konuya.
Çünkü yani kaynak aslında sonsuz bir anlamda ama sonuçta sen değerini biliyorsan ona sevgi ve saygıyla yaklaşırsın. Bedeninde de her şeyinde de. Zaten o dışarıya da yansır yani.
Ahmet, Kelimeden İçeri atölyem var. Umayla Yaşam'da da yapıyor olacağız inşallah ileri tarihlerde. Bu nasıl bir atölye? Nasıl bir deneyim yaşayacak hani katılanlar?
Kelimeler benim için hayatımda hep böyle beni mana olarak çok açan, ufkumu açan şeyler oldular. Yani kelimeden içeri girdiğin anda aslında orada onun tarihsel süreci, o evrimsel süreci, etimolojik kökeni vesaire baktığın zaman ha bu buradan geliyormuş, bu aslında buraya benzetilmiş ya da buradan buraya evrilmiş diye anladığın anda aslında kelimeden dışarı çıkıp, daha doğrusu kelimeden içeri girip o kavrama ulaşmış oluyorsun. O kavram da aslında senin hayata bakışını, o kültürlerin hayata bakışını vesaire yansıtıyor. Sonuçta zihin dille çalışıyor. Bizim bütün birbirimize bir şey anlatmamız, düşünmemiz hep dil üzerinden. Ama dilin sınırlarından dışına çıktığımız zaman işte orada artık mantığın da çıktığımız, çünkü mantık nutuktan gelir bu arada.
Hı hı.
Yani ben bir şey nutuk etmek için mantıktan geçmem lazım ama mantığın dışına çıkınca artık benim anlayış kavramım gelişiyor. Yani daha doğrusu alanım genişlemeye başlıyor. Ve böylece çok daha başka dilin de dışında dilden özgürleşerek bir anlayışa geçmiş oluyorum. Çünkü her şey dil değil. Her şeyi dille anlatamıyorsun. Anlatsan bile aynı dilden konuşmuyoruz aslında biz ne olursa olsun.
Evet.
Ben sana yeşil dediğim zaman da sen aynı yeşil anlamıyorsun büyük ihtimalle yani mesela.
O zaman biz iletişim de kuramıyoruz işte. O kelimelerin sadece geçtiği haliyle kullanmaya çalıştığımızda.
Hmm.
Demin alan açıyor dedin, kavram açılıyor.
Hmm.
Açıldıkça o zaman iletişim sanki farklılaşıyor, derinleşiyor.
Evet, doğru.
Hani birbirimizi duyuyoruz. Hani dinliyor muyuz, duyuyor muyuz meselesi var ya.
Evet. Şimdi şöyle bir şey bu. Aslında ben bir kere daha imgesel, daha büyük bir anlayışla bir şey anlatmaya çalışıyorum bir şey anlatırken. Ama onu sonuçta bir kelimeyle anlatmam lazım. Kelime bir araç. Yani dil bir araç sonuçta. Ama dilin sınırları içinde kalırsam bazen kendi anlatacağım şeyi tam olarak anlatamıyorum. Sonuçta yetişkinlik kendini anlatabilmek ya, ifade ya aslında. Hani bu şimdi 5. çakra.
Evet.
Doğru kelimeleri seçmem için benim kelimelerden özgürleşmem lazım. Bu şey gibi. Yani iyi bir bilim insanı olmam için bilimin dışına çıkmam lazım. Bilimi daha genişletebilmek için. Bunun gibi bir şey. Ya da bir şeyin tadını çıkarmak için ondan özgürleşmem lazım aslında gibi. Dilin dışına çıkarsam dili daha iyi kullanmaya başlıyorum. Bizim insanımızın çoğu, artık dünyadaki insanların çoğu doğru düzgün dillerini kullanamıyorlar.
Çünkü dilin dışından da bakamıyorlar. Dilin hapsolmuş, sınırlarına hapsolmuş durumdalar çoğu kişi. O yüzden önce kavramı genişletmek, kapsamı genişletmek, sonra daha doğrusu kabı genişletmek aslında. Ondan sonra dilleri doğru içinden seçebilmek ikinci aşama gibi geliyor.
Yeni kitabın hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Özümün Yedi Rengi.
Evet.
Biraz kitabın içeriğinden bahseder misin?
Tabii aslında kitap benim biraz hayatımı da anlatıyor sayılır. Yani ben orada da yazdım. Ön sözde 2-3 yılda yazdım ama aslında 40 yılda yazılmış bir şey. Çünkü geçmişime de bazen geri dönüp böyle bir oraya gidip geliyorum. Onun dışında kitap aslında benim bütün birikimlerimi anlattığım ama basit bir öykü üzerinden, bir karşılaşma, iki kişinin diyaloğu üzerinden akan bir şeye doğru, daha doğrusu çevirdim onu sonra. O yüzden biraz daha akıcı oldu. Biraz daha böyle şu şöyledir bu böyledir dememeye çalıştım. Hani orada o diyalog içinde her şeyi veriyorum. Akıcı olduğunu düşünüyorum. Ve güzel de bilgiler var içinde. Çok hani işte varoluşsal bütün bilgiler var aslında. Ekolojiyle ilgili de var. Hatta ekolojikten ekolojik yaşama geçmek gibi bir şeyle bahsediyorum. Bu kadar insan egosunun aslında ne kadar bizim doğamızın dışına çıktığını, çıkmamıza sebep olduğunu da anlatıyorum. Böyle her konuya, ekonomiye, siyasete, farklı şeylere değindiğim ama çok daha başka bir bakış açısıyla değindiğim bir kitap oldu.
Anda kalmak meselesi, bu dünü, yani geçmişi, bugünü düşünmekten.
Bize eskiler aslında mevcudiyet derlerdi buna. Hani anda olmak konusu biraz daha sonradan çıkan bir terim oldu. Ben onu mevcudiyette daha iyi anlıyorum. Çünkü mevcut da vücuttan geliyor bu arada. Yani vücuden burada olmak, mevcut olmak demek. Ve benim aslında her an yaptığım bütün duyularımda derinleşmek, bedenimi daha çok hissetmek, nefesimi daha çok hissetmek. Bunu yaptığın zaman aslında zaten yavaşlamış oluyorsun. Ya yavaşlamak böyle şey demek değil yani. Hani hızlı bir hayatın içindeyiz. Otobüsün peşinden koşarken de ben yavaşlayabilirim.
Evet.
Şey olarak, zihinsel olarak. Dolayısıyla o yavaşlamak biraz daha yaptığının her an farkında olmak ve orada olmak, o anda orada olmakla ilgili. Bu biraz dişil tarafla da ilgili bizim aslında. Çünkü bizim zihin bedenimiz zaman algısıyla daha çok eril tarafımıza aslında yansıtıyor. Dişil taraf ise biraz daha anda olan, o anın içinde açılan, yeşeren tarafımız. Onun içinde çok çeşitli çalışmalar var. İşte nefes bahsettim. Bir şeye odaklanıp mesela derinleşmek, onun detaylarına bakmak, ona bakarak onun nasıl bizde bir ilişki uyandırdığını düşünmek veya bunu yansıtmak. Onun dışında daha çok sanatla uğraşmak, mesela üretmeye, yaratmaya daha çok, sevdiğimiz işlere daha çok zaman ayırmak mesela. Çünkü sevdiğin iş aslında zamanı unutturur.
Evet.
Zaten bizim bütün meselemiz de zamanı unutmak aslında.
Bakamazsın.
Aslında çünkü zaman bir yandan da illüzyon yani. Zaman dediğimiz bir şey de sadece zihnimizin algısı. Dolayısıyla zamandan özgürleştiğin anda aslında sonsuzluğa ulaşmış oluyorsun. Yani ana dönmüş oluyorsun.
Başka bir boyut açılıyor orada. O yüzden evet, sevdiğimiz şeylerle uğraşmak, üretmek, yaratmak da çok önemli. Bunlar birkaç yolu en basiti.
En basiti ve gündelik hayatımızda da bunları uygulayabiliriz.
Yapabiliriz.
Yani o anda işte dolmuşta giderken etrafı seyredebilmek, değil mi? Telefonlardan, oradan buradan uzaklaşmak.
Evet. Yani mesela kötü şeyler de hani çok olumsuz şeyler de yaşıyor olabilirsin o gün içinde. O olumsuz şeye de bakmak yani. Bana şu anda bu böyle hissettirdi. O duyguda kalabilmek mesela. Yani biz çoğumuz o acı, korku gibi böyle olumsuz duygulardan kaçma eğilimindeyiz. Oysa kaçmadan evet şu anda bunu yaşıyorum. Bu duygu bana ait değil ki zaten. Gelecek ve gidecek. Ama şu anda bunu yaşıyorum dediğim noktada aslında kabul etmiş oluyorum kendimi. Daha çok kendimle barışık ve o ana dönmüş oluyorum.
Senden konuşurken kelimelere dikkat etmeye çalışıyorum ama gerçekten hakkını vererek, layık nereden geliyor tam bilmiyorum ama böyle layıkıyla o halin içinde hakkını vermek.
Evet. Evet. Hakkını vermek güzel bir kelime bu arada. Yani hakkını vermek hak. Çünkü evet yani bir anlamda her anın hakkını vermek aslında. Anda olmak, her anın hakkını vermek. Böyle şeyler mesela aynı şeye geliyor aslında ama farklı bir kelimenin çok daha başka bir algı yaratıyor.
Biraz daha bana mesela daha doyurucu geliyor işte bu anlamları fark edince.
Evet. Evet.
O zaman
Duyguların da hakkını vermek işte oluyor aynı zamanda. Düşüncelerin de hakkını vermek.
kamplar yapıyorsun, çok güzel, değişik değişik farklı arkadaşlarla da yapıyorsun.
Evet, kamplarda tabii bunun evet uygulamalarını daha çok yaptırıyoruz.
Biliyorum çok güzel kamplar oluyor.
Sadece sözle kalmıyoruz tabii. Çok güzel çalışmalar ve geri dönüşler de oluyor orada. Yani bunu ne kadar yaparsak kâr ve bu bir kas aslında. Yani hani bunları yapabilmek için evet biraz da nasıl spor salonlarına gidiyoruz, bu da bir kas.
Hı hı.
Ya bunlar da gayretle biraz emekle olabilen şeyler.
Tekrar ede ede zaten beyin tekrarla öğreniyor ve yerleştiriyor.
Evet. Ve bir kere oluşunca da aslında öyle kolay kolay, hatta kolay kolay bile değil. Hiçbir şekilde bizden gitmiyor zaten bu.
Gitmiyor bir yere.
Bazen inersin çıkarsın hayatta ama o hep oluyor. Bir şeyin içinden daha kolay çıkmanı, daha kendinden razı ve huzurlu bir şekilde çıkabilmeni, yaşamanı sağlıyor bunlar.
Konularından ilgili sorular varsa mutlaka yorumlarda bekliyoruz. Merak ettikleriniz varsa Ahmet'le zaten atölyelerde hep beraber açıyor olacağız.
Evet.
Güzel bir sohbetti. Yani daha saatlerce, günlerce konuşacak, açacak çok konumuz var.
Konuşuruz daha. Evet.
Ama çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin. İyi ki varsın.
Sağ ol, sen de öyle.
İyi ki yoldayız.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.